Dilavaiz'in babası Keşan'a tokat atıyor. Dilavaiz'in babasının yanında çalışan adam, Nevab'a ben her zaman helal yoldan kazanmaya çalıştım. Hiçbir zaman malınızı gasp etmedim. İşime hep samimi davrandım diye söyler. Nevab ona, senin samimiyetinden ve tabiatından hiçbir zaman şüphem yok, ama bugün neden bunu söylüyorsun diye söyler. Adam ona, artık samimi olamayacağımı düşünüyorum diye söyler. Nevab ona, ne demek istediğini sorar ve ondan, her şeyi açıkça konuşmasını ister. Adam Nevab'a, artık bunu yapamıyorum, bu yükü daha fazla taşıyamıyorum. Keşan Bey bana bunu yaptırıyor, ben bunu yapamıyorum, sonumu kötü yapmak istiyor. Size defalarca hesapta yanlış yaptığını söylemeye çalıştım ama bu sefer haddini aştı, toprağınızı sattı diye söyler. Nevab duydukları karşısında şok olur ve o benim toprağımı mı sattı diye sorar. Adam ona, evet efendim beni öldüreceğini söyledi ama efendim, hayat benim sadakatimden önemli değil, size sadık kaldım karşılığını da vereceğim, size ihanet edemem diye söyler. Daha sonra Dilavaiz'in babası Keşan'ın yanına gelir ve Keşan'a sert bir tokat atar. Nevab Keşan'a, eğer yeğenim ve Dürdane'nin oğlu olmasaydın bugün hapiste olacaktın, beni kandırmaya nasıl cesaret edersin, sen ne sanıyorsun benim hiçbir şeyden haberim olmayacağını mı düşündün? Ben sana iyilik yaptım, ben seni evlat gibi terbiye ettim, karşılığında sen bana neler yaptın, buradan defol git diye söyler. Keşan Nevab'a, hata yaptım yanlış yoldaydım der. Nevab öfkeli bir şekilde Keşan'ın yakasından tutar ve ona, hatamı ne hata yapıyorsun? O hata değil hile, dolandırıcılık, çok şükür bu iş evin içinde ama bir daha böyle bir şey olacak yemin ederim senin kim olduğunu unuturum diye söyler ve Keşan'ı itekler, ondan gitmesini ister. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.